Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde sıfır sermayeyle Facebook Marketplace'te ürünlerinizi nasıl teker teker satarsınız ve bu satan ürünleri nereden ücretsiz bir şekilde bulursunuz, bunları göreceksiniz. Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda eBay, Amazon, Shopify gibi platformlara başlamadan önce sürecin nasıl çalışacağını bilmeyen arkadaşlar için ürünlerini nasıl pazarlayacağı hakkında detaylı bilgi aktaracağım. Videoyu sonuna kadar izleyip kanala abone olduğunuza emin olduktan sonra hadi başlayalım. Peki Facebook Marketplace nedir ve nasıl çalışır? Sizlere bunları anlatacağım. Aynı taktiği, aynı stratejiyi sizlere göstereceğim. Ayrıca kendi web sitenizi ücretsiz bir şekilde nasıl kuracağınızı da sizlere adım adım göstereceğim. Lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü çok önemli bilgileri sizlerle paylaşıyor olacağım. Şimdi Facebook Marketplace bildiğiniz gibi arkadaşlar ürünlerimizi satabileceğimiz bir satış platformu. Burada eğer bir Facebook hesabınız varsa ve bu hesap bir aydan fazlaysa Facebook Marketplace'te sizler de ürünlerinizi satabiliyorsunuz. Buradaki diğer satıcılar gibi. Peki şimdi benim ürünlerim yok. Ben herhangi bir şekilde bu platformda nasıl drop yapacağım? Bunları göstereceğim sizlere. Ama ona geçmeden önce herkesin yaptığı temel hata Facebook hesaplarının kapatılması veya da satışlarının gelmemesinin ana sebeplerinden birini anlatacağım. Çünkü işin bu kısmına geçtiğiniz zaman öteki kısmına geçemiyorlar ve bu bilgiye sahip olmadıkları için de ne yazık ki ticaretlerine devam edemiyorlar. Bakın, Facebook platformu da diğer satış platformları gibi sizlerin satış yapmasını istemediği bazı kategoriler var. Bunları doğru bir şekilde okuyup anlayıp bu tarz ürünleri Facebook Marketplace'e listelemediğinize emin olmanız gerekiyor. Burada sizler için Facebook'un kendi internet sayfasında policy bölümüne geldiğinizde arkadaşlar alkol satamazsınız, büyük oyuncakları satamazsınız, insan vücudu parçaları satamazsınız, dijital medya ya da elektronik device satamazsınız arkadaşlar ya da herhangi bir şekilde para alıp satamazsınız burada ya da kumar oynayamazsınız ya da onunla ilgili iş ilanı bulunduramazsınız ya da yutulabilecek bazı supplementleri kullanamıyorsunuz. Burada hayvan satamıyorsunuz ve ya da herhangi bir şekilde criminal bir şey sunamıyorsunuz gibi gibi burada sizlere bir uyuşturucu tarzı şeyler de satamıyorsunuz ne yazık ki arkadaşlar. Burada detaylı olarak yazıyor, çalınan eşyalar satılmaz diyor, abonelik satılmaz diyor, üçüncü parti diğer şeyler, sigara ve bu tarz şeyler seçilmiyor, kullanılan kozmetik satılmıyor, araba parçaları ve aksesuarları satılmıyor ya da bununla beraber de arkadaşlar silahla ilgili bazı eşyalar satamadığınızı söylüyor. Lütfen bunları doğru okuyup anladığınıza emin olun. Çünkü yeni başlayan insanlar direkt bunları listeliyor, hesabı kapanıyor, bu iş işte ticarette para yok diye ticareti bırakıyor. Ne yazık ki bu bilgilere sahip olmadığını kabul etmiyor. Lütfen siz de bunu anladığınıza emin olun ve ondan sonra işin güzel ve eğlenceli tarafına geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk yapmanız gereken, ben aşağıda linkini paylaşırım ama olur da paylaşamazsam Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz bölümüne gelin ve bunun profilinde bir tane link var. Bu linke tıklayıp ücretsiz satan ürünleri listeleyebilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken tek şey Tüm servisler bölümüne geleceksiniz ve burada satan ücretsiz rapor bölümü var. Buraya tıklayacaksınız. Buraya ürünlerinizi, isminizi, soy isminizi yazdığınız zaman mailinize satan ürünler listesi geliyor. Bu ürünleri sizler kendi dükkanınızda listeleyerek başlayabilirsiniz. Bu birinci aşamaydı. İkinci aşama arkadaşlar, Facebook Marketplace'e geldiniz. Geldikten sonra şimdi nasıl listeleme yapacaksınız? Çok kolay arkadaşlar. Gerçekten ama gerçekten çok kolay. Şimdi benim size vermiş olduğum ürünlerden bir tanesini detaylı olarak bakalım ve bu ürünü biz nasıl listeleyeceğiz? Hatta baktığınız zaman burada inbox bölümüne geldiğinizde de sizlere satıcıların attığı mesajları görebilirsiniz detaylı şekilde. Inbox bölümünde sürekli olarak satmaya çalıştığınız ürünle ilgili gelen mesajları görüyorsunuz. Bunlara da nasıl offer sunacağız onları da sizlere göstereceğim sevgili arkadaşlar. Adım adım anlatacağım. Şimdi ilk yapmamız gereken, buraya geliyoruz. Create New Listing bölümüne tıklıyoruz. Diyor ki ne satacaksın? Item for Sale bölümüne ben tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra arkadaşlar ikinci bölümde ürünümün fotoğrafını, açıklamasını, başlığını, fiyatını, kategorisini ve condition yani durumunu yazacağız. Ve ondan sonra da arzu ettiğiniz takdirde next butonuna basacağız. Şimdi zaten ürünler sizin mailinize gelmiş olması gerekiyor arkadaşlar. Ben sizler için hızlı bir şekilde bir tane satan bir ürün bulayım ve bu ürünü beraber dükkanımızda listeleyelim. Bakın sıfır maliyetle bunu yapacağız. Sizlere bu sürecin ne kadar kolay olduğunu göstereceğim. Facebook Marketplace'ten aylık 100 bin Türk lirası kazanan insanlar var. Bunlardan bir tanesi de benim. Yani Facebook Marketplace'te satılmıyor diye korkmayın ya da bu kadar basit diye, bu işte ticarette para yok diye düşünmeyin. Çünkü inanılmaz derecede kolay ve herkesin alışveriş yaptığı bir ürün. Ben burada bir tane ürün buldum. Bu ürün arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi çok uygun fiyatı satılıyor. Yutulabilen bir cisim olduğu için açıkçası çok satmayı tercih etmiyorum. O yüzden bu ürünü sizlere de önermiyorum. Ben İngiltere'de satış yapıyorum. İngiltere'de yaptığım için marketimi İngiltere'ye seçeceğim. Burada en çok para kazandıran şu Mayor Hair Clips olarak 65 bin dolar satış yapmış. Bunu listeleyeceğim. Herkesin alacağı bir ürün. Hatta bu ürün daha da ucuza bulabileceğim yerler de var. Fakat ben ürün araştırma süreciyle uğraşmayacağım. Burada bir tane ürün görüyorum. Görmüş olduğum ürün bayağı bir satmış. 772 tane satmış. Ama hala dediğim gibi arkadaşlar İngiltere marketinde değiliz. İngiltere marketine geçmemiz lazım. Çünkü satacağımız ürünü Amerika'dan İngiltere'ye göndermek biraz komik olacak. Ne gerek var? İngiltere'de zaten satabiliyorsak arkadaşlar. Burada bize sunmuş olduğu avantajlar var ve en çok satan ürünler listesi var. Ben buradan her şeyi görebiliyorum. Toplu şekilde ve diğer ayarları da. Sizler de benim vermiş olduğum Excel tablosunda ben zaten koyuyorum. Oradaki ürünleri sizler de listeleyebilirsiniz. Şimdi ben buraya geliyorum. Araştırma bölümüne lokasyon olarak İngiltere seçiyorum arkadaşlar ve burada ebay.co.uk UK'den araştıracağımı söylüyorum. Neydi? Men Hair Scrapers bölümüne tıklıyorum ve bana İngiltere'deki satıcıları gösterecek. eBay'den alıp hem hesabımı güçlendirmek hem de daha çok satış yapabilmek için buradaki ürünü buluyorum. Şimdi en çok bakıyorum, şurada Total Sold'a bakıyorum. Şu ürün Remington'ın 9914 kere satılmış ama bu ürün görmüş olduğunuz gibi Vero bir ürün. Yani bu ürünü satıyorsanız da markasını yazmanızı tavsiye etmem sevgili arkadaşlar. Zaten bakın başka bir satıcısı da yok. Burada önereceksem mesela şu ürüne gidebiliriz ya da altındaki şu ürüne gidebiliriz. Ben bu ürünü tercih ediyorum. Hem ucuz hem de satımı çok daha kolay olacaktır. Şimdi yapmamız gereken ikinci aşama. Bakın çok rahat. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Adım adım her şeyi yaptık. Ne yaptık? Sizler için ürün de buldum ve bu ürün ne kadar kazandırıyor diye soruyorsanız, yani bu ürün para satar mı vesaire. Arkadaşlar bu ürün 6.99'dan 7 pound'dan 4000 kere satmış ki ortalama olarak kazandırdığı parayı artık siz düşünün. Burada yapılan satışı da görebiliyorsunuz ki bunların hepsini de listeleyebilirim. Şimdi ben bu ürünü geldim buldum. Bu ürünü ben kendi dükkanıma listelemek için ne yapacağım? Birinci aşama sevgili arkadaşlar, fotoğrafa tıklayacaksınız. Ekran kaydı, benim kullandığım bir tane Lightshot diye bir extension var. Buradan siz isterseniz kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Bunu kopyalayıp yapıştıracağım. Ondan sonra ne yapacağız? Geleceğiz buraya, ürünün fotoğrafını aldıktan sonra indirmeniz gerekiyor bilgisayarınıza. Ondan sonra buraya geleceğiz, ismini alacağız, kopyalayacağız ve Facebook Marketplace'i açacağız. Facebook Marketplace'e ürünün adını yazacağız. Çok şanslıyız ki bu ürün arkadaşlar Facebook bizden komisyon almadığı için bankamız hariç ben bu ürünü 9.99'a satacağım. Burada Facebook Marketplace'te küsurat yok. O yüzden sadece 10 lira yazacağım. Kategori bölümü arkadaşlar kişisel bakım, özel güzellik olarak da seçebilirsiniz. Buna yakın bir kategori seçtiğinizde emin olun. Ben şu an uğraştırmak için Home Kitchen diyorum ve Bath bölümünü bırakıyorum. Tuvalet olarak, bath aksesuar olarak olabilir. Çok soru soruyor, o zaman bırakıyorum. Şu şekilde kondisyon yeni, dekor style, açıklama bölümüne burada yazan açıklamaya geliyorum. Aşağı doğru iniyorum. Neymiş bunun açıklaması? Diyor ki burada ürün şöyle ya da feature alabilirim direkt. Bunu yapabilirim. Müşterilerin bilmesi açısından iyi olacaktır. Bakın bu kadar basit, abartılan kadar kolay değil. Buraya yazdım. Aşağı indim ve her şey tamamsa sevgili arkadaşlar, konumunuzda Londra, Manchester, Liverpool, nerede satmak istiyorsanız orada satabilirsiniz. Eğer sistem buna izin vermiyorsa arkadaşlar IP'nizi değiştirebilirsiniz. Ben eğitim içerisinde adım adım bunu da anlattım. Fotoğrafı da yükledikten sonra ürün listelemeniz saniyeler içerisinde gerçekleşecek ve müşteriler size mesaj atacak. Mesajını da gönderimini sağlayacaksınız. Diyecek şu hesaba, Wise kartıma, Payoneer kartıma parayı gönderin, ben de size gönderimini sağlayayım. Fakat bu eski yöntem. Bu gerçekten sıfır sermaye ile yapılacak bir yöntem.
Ben bunu daha kolay ve hızlı, biraz ama maliyetli olacak şekilde yaptım. Maliyet 20 pound gibi para ödemeniz gerekiyor aylık arkadaşlar. Bunu eğer tercih ederseniz bu böyle ücretsiz olarak deneyip birkaç satış yapıp işinizi hızlandırmak isterseniz biz şöyle yapıyoruz. Ben eğitimde herkese bu şekilde öğretiyorum. Tabii ki siz nasıl yapmak isterseniz yapın. Çünkü bu ücretsiz versiyon. Şimdi geliyoruz arkadaşlar buraya. Şurada tıklıyoruz. Sağ sol tarafta Marketplace var. Şimdi Marketplace'e geliyoruz sevgili arkadaşlar. Create a new listing diye yine tekrardan yapmak yerine ben bu ürünü listeleyeceğim ya. Geliyorum buraya. Turco Lister eklentisini kullanıyorum. Turco Lister eklentisi benim ürünlerimi eBay'e, aynı şekilde Etsy'ye, Ecwid'e ve Facebook Marketplace'e yüklememi sağlıyor. Ben buraya kayıt oluyorum. Eklentiyi indiriyorum. Kayıt olduktan sonra burada bir eklenti çıkıyor. Bu eklenti çıktıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Burada benim kullanıcı bölümünde product bölümlerim var. Bunlar ne işe yarıyor? Şimdi yarayan şeyi size anlatayım arkadaşlar. Listelediğim ürünleri, hangi tarihte yüklediğimi, nereden yüklediğimi, stok durumunu ve kuantitesini ve kargosunun para alıp almadığını ve fiyatını burada sizlere yazıyor. Arzu ettiğiniz takdirde de buradan bunu kaldırabiliyorsunuz. Peki şimdi biz nasıl yapacağız? Bu ürünü listeleme yaparsak. Eklentiyi indirdikten ve bilgisayarımızı yükledikten sonra burada buttonlar çıkıyor. Ben Facebook Marketplace'e yükleyeceğim. Ne yapmam gereken tek şey burada Copy to Facebook button'ına basıyoruz arkadaşlar. Saniyeler içerisindeki bu bilgiler benim dükkanıma yükleniyor. Aynı şekilde bunu Amazon'da da ve diğer marketlerde de yapabiliyorsunuz. Özellikle eBay'de satış yapıyorsanız kesinlikle tavsiye ederim. Peki gelin buradaki senaryoda Amazon'dan ürün yükleyelim. Amazon.co.uk'den listeleme yapalım. Mesela buradaki senaryoda şu ürün çok satıyor diyelim arkadaşlar. Ben bunu satmak istiyorum. Buraya geliyorum. Amazon.co.uk'de. Fakat unutulmaması gereken bir şey var arkadaşlar. Ürününüzü listelerken tabii ki satacağını düşündüğünüz ürünleri listelemeye emin olun. Peki tıklıyorum buraya. Tek yapmam gereken bir klikti. Buraya bütün bilgiler. Şimdi çatır çatır karşıma çıkıyor. Saniyeler içerisinde ikinci yapmam gereken şey post data diyorum. Ve bütün bilgiler, fotoğraflar saniyeler içerisinde çok profesyonel ve güzel bir şekilde geliyor. Product Tag bölümüne arzu ettiğiniz takdirde sizler buraya istediğiniz şeyleri yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Aşağı doğru iniyorum. Next diyorum. Bir yerde paylaşmak istemiyorum. Publish diyorum ve ürün listeleniyor. Fakat unutulmaması gereken önemli bir nokta, fiyatını güncellediğinize emin olun. Ben bu ürünü 12 pound, yani 10 pound karımı koyarak listelemek istiyorum ve bu şekilde yapılmasını düşünüyorum. Bu benim dükkanım için geçerli. Şimdi herkes diyecek ki ya iyi hoş da kimse bana para göndermiyor, güvenmiyor. Daha önceden insanlara böyle şeyler yapmışlar. Bunun için de sizi düşündüm. Ben bunun için de eğitimde çok detaylı anlattım ama ücretsiz olarak bu videoda öğrenmek istiyorsanız arkadaşlar, müşteri bu ürünü satın almak istedi. Profesyonel olarak nasıl onlara bu ürünü satabiliriz? Biz nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar Ecwid gibi bir dükkan açıyoruz. Ecwid hem Shopify'ın hem de eKas gibi platformlara yüzlerce dolar aylık para ödeyeceğinizi ücretsiz olarak size nasıl kurulacağını göstereceğim. Tamamen ücretsiz. 10 tane ürüne kadar hem de bu ürünü listeleyecek. Gelelim tekrar başa.
Müşteri bu ürünü alacak. Diyor ki sen bana, ben para göndermem hesaba. Sen bana diyorsun ki ben bu ürünü almak istiyorum. Ve bana bir internet sayfanı ver, ben oradan kart bilgilerimi gireyim kimse görmeden, oradan alayım siparişimi vereyim, sen bana gönder diyor. Ki haklı bana göre. Fakat biz bunu nasıl yapacağız? İnternet sitemiz yok. Shopify'a para vermek istemiyoruz. Oraya para vermek istemiyoruz. Çok basit bir şekilde. Ve üçüncü adıma geldik arkadaşlar. Neydi platformumuzun adı? Ecwid. Ecwid'de geliyoruz. Nasıl kurulacağını vesairesini ben dediğim gibi ücretsiz olarak paylaştım. Eğitim içerisine bakarsanız arkadaşlar çok da detaylı bir şekilde işleminizi yapabilirsiniz. Hesap oluşturacaksınız. Ücretsiz tekrar sıfırdan. Bu bir web sitesi oluşturuyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken kişisel bilgilerinizi girmek. Bakın adım adım girdim. Ödeme altyapısı eklemek gerekiyor. PayPal, Stripe ya da başka bir kartınızı ekleyebilirsiniz. Şimdi benim yapacağım tek şey arkadaşlar bu deneme hesabında buraya My Sales bölümüne geliyorum. Burada arkadaşlar sizin yapmış olduğunuz satışlar ve diğer şeyleri göreceksiniz. Product katalog bölümüne geldiğinizde productlerinizi göreceksiniz. Şimdi benim tek yapacağım şey şuradan bir tane ürün seçeceğim çünkü 10 tane listelemesi dolduğu için ben buradan şu ürünü direkt siliyorum. Şimdi yapmam gereken şeyi sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Add New Product bölümüne tıklıyorum. Şimdi ben müşteri bu ürünü almak istiyor ya ama bu ürünü siteden almak istiyor. Şimdi ne yapacağım? Ben buraya geleceğim. Burada Copy to Ecwid butonuna tıklayacağım. Çünkü müşteri bu ürünü almak. Buraya geleceğim. Post data diyeceğim arkadaşlar. Ve eğer doğru bu ürün eski ürün. Bunu tekrar sayfayı yenilemeniz gerekiyor. Sebebi şu. Daha önceden çektiğim ürünün datasını çekiyor. Şimdi yeniden tekrar buraya geleceğim. Copy to Ecwid diyeceğim. Ecwid açacağım. Ve burada arkadaşlar post data bölümüne basacağım ve ürünümün bilgileri burada <laughs> görmüş olduğunuz gibi saniyeler içerisinde gelecek. Ürünün fiyatını da değiştireceğim. Burada 12 pound yapacaktık çünkü. Aşağı iniyorum ve burada arkadaşlar save dedikten sonra ürününüz dadam bu kadar basit. Ve bu ürünü dükkanda görmek istiyorsanız da bu kadar basit. Bakın şu an ürün saniyeler içerisinde web sitemde satışta. Sıfır para ile müşteri gelecek. Buradan add to basket diyecek. Ürünü almak istediği zaman basketine gidecek. Bilgilerine girecek. Ödemesini nasıl istiyorsa yapacak kartla ve diğer şeylerle. Sonra da para sizin hesabınıza düşecek. Siz de gelen o parayla müşterinize buradan alıp gönderimini sağlayacak. 3 tane yöntem. İnanılmaz derecede kolay, inanılmaz derecede işinizi kolaylaştıracak. Dipnot. Bunu aynı şekilde arzu ettiğiniz takdirde Etsy'de ve eBay'de de satabilirsiniz. Varsayalım bu ürünü eBay'de satmak istiyorsunuz. Copy to eBay deyip aynı ürünü arkadaşlar eBay dükkanınızda da satabilirsiniz. Aynı şekilde Etsy'de de satabilirsiniz. Tek yapmanız gereken, varsayalım bu ürünü eBay'de satmak istiyorsunuz. Buraya tıklayacaksınız. Google içerisinde araştıracaksınız. eBay'e geleceksiniz. Bu ürün zaten eBay'de var diyelim. eBay'de bulmanız gerekiyor ilk önce ürünü arkadaşlar. Ya da direkt şuraya yanına eBay yazarsanız eBay'e direkt giriş yapabiliyorsunuz. Bakın aynı ürün eBay'de şu an var. Varsayalım eBay'de de satmak istiyorsunuz. Neden? Bir yazılımı her şey için farklı para verirsiniz. Bu yazılım bir yazılım hepsini teker teker ücretsiz ve sınırsız bir şekilde yapıyor. Özür dilerim, ücretsiz değil. Sadece aylık 20 dolar gibi parası var yanlış bilmiyorsam.
Şimdi bu ürünü satmak istiyorsanız tek yapmanız gereken eBay'de copy to eBay diyorsunuz. Sell it yourself diyorsunuz. Tabii ki eBay hesabına giriş yaptığınızda emin olun sevgili arkadaşlar. Aksi takdirde tabii ki listeleme yapamaz. Buradaki süreci ben sizler için hızlı bir şekilde gösteriyorum. Siz bunu arzu ettiğiniz takdirde yine aynı şekilde yapabilirsiniz. eBay listeleme bölümünü açtığınızda karşınıza böyle bir alan çıkacak. Yine post data'ya basacaksınız ve <clears throat> saniyeler içerisinde aynı ürünler açıklamasına kadar da burada gösteriliyor. Kısa bir not, eBay'in yeni geliştirmiş olduğu AI sistemini tıklarsanız da arkadaşlar sizler için profesyonel bir açıklama görmüş olduğunuz için saniyeler içerisinde yapıyor ve listeleyip olayı bitirebiliyorsunuz. Ve aynı şekilde bu ürünü Etsy'de satmak istiyorsanız da yine copy to Etsy diyorsunuz ve vermiş olduğum linklerden arkadaşlar Etsy dükkanınıza gidiyorsunuz. Etsy dükkanınızda list bölümüne geleceksiniz. Tabii ki ürününüzü listelemek için buradan arkadaşlar yine aynı şekilde eBay'in listeleme bölümüne geliyorsunuz Etsy'nin. Şuraya tıklıyorum. Burada list item bölümü var. Yani demeye çalıştığım şey arkadaşlar, buradaki süreçlerin hepsini çok kolay ve basit bir şekilde yapabilirsiniz. Listing bölümüne tıklıyorum. Çünkü bu ürünü ben Etsy'de Add a Listing bölümüne tıklıyorum ve buraya açıyorum karşıma. Açtıktan sonra ürünün bilgilerini giriyorsunuz. Ben şu an buraya boş bırakıyorum. Yine aynı şekilde buraya bir eklenti geliyor. Buraya tıkladıktan sonra da arkadaşlar sürecinizi ve listelemenizi yapabiliyorsunuz. Olur da böyle bir durum yaşarsanız her zaman sayfayı refresh attığınıza emin olun. Çünkü daha önceki sayfada çektiğiniz bilgiler doğru olmadığı takdirde sistem size bunu izin vermeyebilir. Aynı şekilde olduğu gibi paste diyorsunuz. Ve bakın saniyeler içerisinde arkadaşlar bütün fotoğraf, açıklama ve diğer bilgiler karşınıza çıkıyor. Umarım faydalı olmuştur. Son olarak arkadaşlar Turko Lister yazılımı kullanmak isteyen arkadaşlar kayıt olduktan sonra lütfen Okyanusi Akın Yılmaz Instagram hesabına ulaşsın ve bu şekilde bizler de sizlere bu süreci nasıl daha rahat bir şekilde kullanabileceğinizi ve eklentiye nasıl ulaşabileceğinizin bilgisini aktaralım. Bence çok güzel bir videoydu. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Düşünce ve yorumlarınızı ve eklemek istediğiniz toptancı bilgilerini bana aşağıda yazarsanız yeni feature olarak sizlere bunları ekleyebiliriz dedikten sonra ta ki o zamana kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın.